Değerli büyük alim, ehli sünnetin kalesi, arslanı Cübbeli Ahmet hocamıza yazılan güzel bir şiiri sizlere sunuyoruz kardeşlerim. Fatih Çarşambalıdır, Resulullah'a sevdalıdır, niyazı Allah'adır Cübbeli Ahmet Hoca. Başında beyaz takkesi, sakalı ve siyah cübbesi, kabul olur tevbesi Cübbeli Ahmet Hoca. Duaları aftadır, ilmihalleri raftadır, cemaati saftadır Cübbeli Ahmet Hoca. Allah için ağladı, rükuda el bağladı, Mahmud'dur asıl adı Cübbeli Ahmet Hoca. Sağcıdır değil solcu, cennete giden yolcu, yoktur Allah'a borcu Cübbeli Ahmet Hoca. Çok severim tarzını, dinlerim vaazını, kılar tüm namazını Cübbeli Ahmet Hoca. Doğru yolu bulayım, hak yoluna dalayım, cemaatin olayım Cübbeli Ahmet Hoca.